Bu kentin bütününe, kentin kendisine, tarihine, kültürüne, sosyolojik yapısına, yaşam tarzına karşı, kente dair, burada yaşayan insanlara dair ne varsa onu aslında ortadan kaldıran, ona saldıran bir anlayış olduğunu hep belirtmiştik. Nitekim biz halkımızın gücüyle, halkımızın fedakarlıklarıyla 31 Mart'ta belediyelerimizi yeniden kayyum gaspından kurtardıktan sonra halk adına katılımcı bir anlayışla biz belediyelerimizi halkımızla birlikte, kentin dinamikleriyle birlikte yönetmeye başladık ve halkın yararına birçok adım attık. Yani kayyumun bu 10 yıllık büyük tahribatına, yıkımına rağmen adeta küllerimizden doğarak, tırnaklarımızla, alın terimizle hükümetin, iktidarın mali açıdan bizi büyük bir kıskaca almasına rağmen, elimizi kolumuzu bağlamasına rağmen bizler bu 10 aylık süreçte çok iyi şeyler yaptık. Halkın ve kentin yararına. Elbette ki kayyum anlayışı bu halkın ve kentin yararına olan hiçbir şeyi istemediği için gelir gelmez bizim bu 10 aylık süreçte hayata geçirdiğimiz bütün iyi şeyleri teker teker ortadan kaldırmaya başladı. Bunda başta biliyorsunuz biz çok dilli belediyeciliği, çift dilli belediyeciliği savunan, çok kimlikli, çok kültürlü yapıyı savunan bir belediyecilik anlayışımız vardı. Bu anlamda bizim başta dil ve kültür alanında yaptığımız bütün çalışmaları ortadan kaldırdı. Bununla birlikte bizim işte Kürtçe, İngilizce, Arapça başlattığımız kurslar vardı. Özellikle Kürtçe kısmını hemen iptal ettirdiler. Bununla birlikte yine kadın kazanımlarına yönelik bizim çok önemli kararlarımız olmuştu. Bunların başında Alo Şiddet Hattı, sığınak evleri, bununla birlikte ilk yardım istasyonları, işte kadın eserleri kütüphanesi başta olmak üzere bütün bu kadın kazanımlarına yönelik de başlattığımız ve hayata geçirdiğimiz uygulamaları bir bir iptal etti. Bunların en önemlilerinden bir tanesi Jin Kart uygulamasıydı. Burada gerçekten maddi durumu kötü kadınlara ücretsiz ulaşım sağlayan, ulaşım ağlarından faydalanmasını sağlayan bir uygulamaydı. Biliyorsunuz zaten burada büyük bir yoksulluk ve işsizlikle biz karşı karşıyayız ve bu yoksulluktan en fazla etkilenen kesim kadınlardı. Dolayısıyla kadınlara pozitif ayrımcılık anlayışıyla yaptığımız hizmetlerden bir tanesi de bu Jin Kart uygulamasıydı. Bununla birlikte bir de sosyal kart uygulaması vardı. Hakikaten çok perişan halde olan aileler, kadınlar vardı. Market kart uygulamasıyla ayda 5000 TL'ye yakın bir katkı sağlıyorlardı. Bu onların hakkı elbette, bunu baştan yine ifade edelim. Bu uygulamayı da kayyum kaldırdı. Yine biliyorsunuz gençlere yönelik, üniversiteli gençlere yönelik bizim bir eğitim desteği programımız vardı.